başrollerini Colin Farrell, Kate Beckinsale ve Jessica Biel'in paylaştığı gerçeğe çağrı, Amerikalı yazar Philip K. Dick'in We Can Remember It For You Wholesale adlı hikayesinden yeniden uyarlama. Film Beyaz Perde'ye ilk kez 1990 yılında Paul Verhoeven tarafından aktarılmıştı. Ben büyürken Arnold Schwarzenegger'in büyük bir hayranıydım. Gerçeğe çağrının orijinal versiyonunu gördüğümde 15 yaşındaydım. Ne Philip K. Dick'i tanıyordum ne de bilim kurgu temalarına aşinaydım. Film benim için Arnold'un son filmiydi. Hepsi bu. <laughs> really here. still back at recall, strapped to a chair. He's lying. Shoot her. This is not Filmin adı, karakterlerin adı, hikayenin konusu aynı ama diyalogların bir kısmı değiştirilmiş ve üçüncü sahne aynı zamanda filmin tonu tamamen farklı. Ama her iki film de iki saatlik aralıksız bir eğlence sunuyor. Dürüst olmak gerekirse bu konuda düşünmüyorum. Yeni bir filme başladığınızda o karaktere giriyorsunuz. Hepimiz biliyorduk ki yeni bir film yapıyoruz. Önemli olan bu filme odaklanmak. Gerçeğe Çağrı Türkiye sinemalarında 10 Ağustos'ta gösterime giriyor.